Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu sayıları karşılaştırma ve sıralama. Hazırsanız dersimize başlayalım. Bilgi küpü. İki basamaklı sayıların onlar basamağındaki sayılar aynı ise birler basamağına bakılır. Birler basamağındaki rakamı büyük olan sayı daha büyüktür. Acaba kimin sınıfındaki öğrenci sayısı daha fazladır? Karşılaştıralım. Ali'nin sınıf mevcudu kırk ikiymiş, Ahmet'in sınıf mevcudu da otuz dörtmüş. Bizlerden Ali ve Ahmet'in sınıf mevcutlarını karşılaştırmamız isteniyor. Ali'nin kırk iki, Ahmet'in otuz dört. Bizler karşılaştırma yapabilmemiz için sevgili öğrenciler onlar basamağına bakıyoruz. Ali'nin sınıfının mevcudunun onlar basamağı dört, Ahmet'inki ise üçmüş. Hangisi büyük? Tabii ki dört büyük. Karşılaştırma yaptığımız zaman Ali'nin sınıf mevcudu kırk iki, Ahmet'in otuz dörttür. Ali'nin sınıfının mevcudu Ahmet'in sınıfının mevcudundan daha fazladır. Diğer sayfaya geçiyoruz. yirmi beş, yirmi sekiz, yirmi bir sayılarını karşılaştırıp küçükten büyüğe doğru sıralayınız. yirmi beş, yirmi sekiz ve yirmi bir sayımız var. Biz bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. İlk önce yirmi beş sayısını onluk ve birliklere ayıralım. iki onluk ve beş birlikten oluşmuş yirmi beş sayısı. yirmi sekizi onluk ve birliklere ayırıyorum. iki onluk sekiz birlikten oluşmuş. yirmi bir sayısını onluk ve birliklerine ayırıyorum. iki onluk bir birlikten oluşmuş. Onlar basamağı aynı ise birler basamağına bakılır. Birler basamağındaki rakam büyük ise o sayı büyüktür. beş, sekiz ve bir var. sekiz en büyük, beş ikinci sırada geliyor, bir de en son sırada. O zaman küçükten büyüğe doğru sayılarımızı sıraladığımızda yirmi bir sayısı birinci sırada, yirmi beş sayısı ikinci sırada, yirmi sekiz sayısı da üçüncü sırada yer alır sevgili öğrenciler. Diğer sayfaya geçelim. Aşağıdaki topları sıralayınız. Toplarımızın üzerinde sayılar mevcut. Küçükten büyüğe doğru sıralamamız isteniyor. Toplara bakıyorum. kırk sekiz, yirmi beş, elli iki, otuz dört sayıları var. Küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda en küçük sayımız yirmi beştir. yirmi beşi birinci sıraya yerleştiriyorum. İkinci sıraya yerleştireceğimiz sayıya bakıyorum. Onlar basamağı dört, beş ve üç. En küçük otuz dörttür sevgili öğrenciler. Onu da buraya yerleştiriyorum. Yine onlar basamağına bakıyorum. dört ve beş rakamları var. En küçük olan dörttür. kırk sekizi buraya yazıyorum. En son sıraya da elli iki yazıyorum. Bu panoya baktığımızda ise büyükten küçüğe doğru sıralamamız isteniyor. Bu sefer en büyük sayıya bakacağım. Yani onlar basamağı en büyük olan sayıyı en başa yazacağım. Onlar basamağı en büyük olan sayı doksan iki. doksan ikiyi birinci sıraya yerleştiriyorum.
seksen altıyı ikinci sıraya yerleştiriyorum. yetmiş üçü üçüncü sıraya yerleştiriyorum. altmış yediyi de dördüncü sıraya yerleştiriyorum sevgili öğrenciler. Aşağıdaki boşluklara büyüktür, küçüktür veya eşittir ifadelerinden uygun olanı yazınız. otuz altı, yirmi sekiz. Onlar basamağına bakıyorum. üç ve iki var. üç her zaman ikiden büyüktür. O zaman otuz altı büyüktür yirmi sekizden diye yazıyorum buraya. kırk dokuz, elli yedi var. Onlar basamağına bakıyorum. Onlar basamağında dört var ve beş var. Her zaman beş dörtten büyüktür. O zaman kırk dokuz küçüktür elli yediden diye yazıyorum. seksen dokuz, seksen dokuz. Onlar basamağı aynı. Birler basamağı aynı. O zaman seksen dokuz ile seksen dokuz birbirine eşittir sevgili öğrenciler. Eşittir diye yazıyorum. kırk altı, otuz sekiz. Onlar basamağında dört var. Onlar basamağında üç var. dört her zaman üçten büyüktür. O zaman kırk altı sayısı otuz sekizden büyüktür diye yazıyorum. yetmiş bir, altmış yedi. Onlar basamağında yedi var. Onlar basamağında altı var. yedi altıdan her zaman büyüktür. O zaman yetmiş bir sayısı altmış yediden büyüktür diye yazıyorum. seksen sekiz, doksan iki. sekiz var onlar basamağında. dokuz var onlar basamağında. dokuz her zaman sekizden büyüktür. seksen sekiz doksan ikiden küçüktür diye yazıyorum. Sınıf listesinde yirmi üçüncü ve yirmi beşinci öğrenciler arasında olan Nilüfer kaçıncı sıradadır? Sayı sıralarını yazalım. yirmi üç nokta nokta yirmi beş. Nilüfer ise yirmi üç ve yirmi beşinci sıranın arasındaymış sevgili öğrenciler. Biz zaten sayma sayılarını biliyoruz. yirmiden başlayalım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. O zaman Nilüfer sıralamada yirmi dördüncü sıradaymış. Diğer sayfamıza bakalım. yetmiş dokuz sayısından sonra gelen ilk sayı hangisidir? Şimdi yetmiş beşten itibaren sayalım. yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen. Bizden istenen neydi? yetmiş dokuz sayısından sonra, yani yetmiş dokuz sayısından sonra gelen sayının hangisi olduğu soruluyor idi. yetmiş dokuzdan sonra gelen sayı seksendir. Bizler de buraya seksen sayısını yazıyoruz. otuz dokuz sayısından önce gelen ilk sayı hangisidir? Bu sefer otuz dokuz sayısından önce gelen ilk sayıyı bulacağız. Yani bu tarafta olan. Sonra deseydi bu tarafta olan sayıya bakacaktık. Önce dediğinden dolayı bu tarafta olan sayıya bakacağız sevgili öğrenciler. Hemen sayılarımızı yazalım. otuz beş, otuz altı, otuz yedi. Buraya hangi sayı gelecek? otuz sekiz, otuz dokuz. Bizden istenen otuz dokuzdan önce gelen sayı isteniyor idi. O zaman sayımız otuz sekizdir.
Sevgili öğrenciler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.